Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Barış zaten Cyber biliyorsunuz. Bugün sizlerle birlikte bir ay aranın ardından video atacağım. Çok soran oldu. Niye video atmıyorsun falan fistan diye de. Arkadaşlar bu konulara çok girmek istemiyorum. Video atmamamın sebebini çok açıklamak istemiyorum ama piyasada gördüğüm kadarıyla çok affedersiniz bir ay içerisinde yarrağı yemiş. Yani fiyatlar çok uçmuş. Gerçekten çok uçmuş. Harbiden şaka maka bir yana. Böyle aşağıda webcam'in altında ortamımı görebileceğiniz, nasıl video çektiğimi görebileceğiniz bir webcam daha koydum. Yani bilmiyorum, hoşunuza giderse bu şekilde video çekmeye devam ederim. Şu anda sabah saatlerinde saat 6 hatta 7'ye geliyor öyle söyleyeyim. 3 Ekim'de çekiyorum bu videoyu. O yüzden biraz karanlık. Aslında ışık açsam nasıl olur? Işık açsam çok fena olmaz da bu sefer arkası çok güzel durmuyor. Bence böyle daha iyi. Böyle kalsın. <laughs> Arkadan telefon gözüküyor bak orada. <laughs> Böyle güzel oldu bence. Bu açıyı beğendim. Şimdi bugün sizlerle arkadaşlar piyasada bilgisayar toplarken neye dikkat etmemiz gerekiyor ve bilgisayar almadan önce ne yapmamız lazım? Bunlardan size birazcık bahsedeceğim ve birazcık Akakçe'ye bakacağım. Genel olarak normal bizim standartlarımızda toplama olarak ilerleyeceğim. Yani hazır sistemleri de inceleyeceğim. Hazır sistemlere de bakacağım ama bence şu an hazır sistem almak çok mantıklı gelmiyor bana. Yani bundan bir ay önce, 1,5 ay önce, hatta 2 ay önce şöyle söyleyeyim. 100 bin liralık bir sistem toplamıştım ben mesela. 110 bin lira falan. 5070 Ti 16 GB var. İşte 9800 X 3D var içerisinde. 110 bin liraydı tek tek toplamaya nazaran. Hazır sistemlerde 120-125 bin arasında değişiyordu ve benim topladığım sistem çok çok daha iyi olmuştu diğer sistemlere göre. Ona rağmen şu an bakıyorum mesela piyasaya, hazır sistem almak istiyorsun, 100 bin lira bütçem var diyor. Adama sistem öneremiyorum. Yani gerçekten Instagram'dan çok yazan var. Herkese ulaşmaya çalışıyorum. Herkese yetişmeye çalışıyorum. Sizler de arkadaşlar toplamak istediğiniz bilgisayarı veya toplatmak istediğiniz bilgisayarı bana Instagram'dan söyleyin. Bakın arkadaşlar sizlerden rica ediyorum. Fazla laf yapmayın. Yani konuyu fazla gereksiz uzatıyorsunuz. Abi işte şu kadar çalıştım, şu kadar para, bu beni ilgilendirmiyor. Bak beni ilgilendiren kısım şurası. Abi 90 bin lira bütçem var. AMD sistem istiyorum. Nvidia ekran kartı istiyorum. Abi 50 bin lira bütçem var. AMD işlemci istiyorum. AMD ekran kartı istiyorum. Intel istiyorum. Nvidia istiyorum. Bu kadar. Abi uzatmayın. Ya çok uzatıyorsunuz. Bana bir metin atanlar var böyle. Abi bu kadar metin atmış adam. Yani şöyle bir şey yazı yazmış. Böyle şeylere girmeyin çünkü o kadar zamanım yok. Herkese ulaşmaya çalışıyorum, anladın mı? Herkese yetişmeye çalışıyorum ve çok yazan olduğu için de herkese geri dönüş yapmaya çalışıyorum. Kimseyi kırmamaya çalışıyorum ama fazla uzatıyorsunuz konuyu. Yani ben o metni okuyana kadar belki de 3-4 kişiye daha farklı kişiye cevap verebilirim. Ama şu an bakıyorum mesela Adam yardım istiyor. Bir ton şey yazmış yani, o kadar yapmayın. Bütçenizi söyleyin, nasıl bir sistem istediğinizi söyleyin yeter. Ben size zaten geri dönüş yapacağım. Ama ve lakin <laughs> kanala bir ayda video atmadığımız için algoritma bayağı bir tepe taklak olacak. O yüzden sizlerden ricam bu videoyu beğenin. Bol bol da yorum yapın ki birazcık video önerilenlere çıksın. Yani çık yapmasanız da olur yani, çok umurumda değil. Şimdi arkadaşlar Akakçe'yi incelediğim kadarıyla söylüyorum. Bugün ben 50 bin liralık bütçeyi, yani totalde 50 bin liralık bir bütçeyi Kayla alacağım. Şimdi Gaming Gen TR'ye baktığımda Gaming Gen TR'de güzel sistemler var. Hazır sistem dediğimde veya ana hani bu indirimli adı altında satılan sistemlere baktığımda çok güzel sistemler göremedim 50 bin liraya. Ama ve lakin şuradan hemen geliyorum. Minimumda 40 bin lirayı seçeceğim. Maksimumda da 50 bin Türk lirasını seçeceğim. Nasıl sistemler öneriyor bize Gaming Gen TR? En düşük fiyat diyorum. En düşük fiyatı seçtiğimde o bunlar ne oğlum? i5 mi i5 diyor. Ne diyorsun amına koyayım? 8 GB falan öneriyor. O kadar düştük mü ya? 9690 9060 XT var. Allah Allah. Piyasa çok kötü. Piyasa yani Gaming Gen TR'de bile bu kadar kötü sistemler varsa bu fiyatlara piyasayı hiç düşünemiyorum. Şimdi mesela şunu örnek alacak olursak içerisinde 16 GB 9060 XT ekran kartı var. 32 GB RAM'imiz var. Çok güzel. 1 TB M.2 SSD'miz var. 750 Watt power supply. Bu kasaya daha geçen gün bir arkadaşımız sistem topladık. Bu kasa göründüğü kadar büyük değil. Onu söyleyeyim. Ve içerisine bu tarz fanlar gelmiyor. Lianli tasarımına sahip olan fanlar geliyor. Bu kasaya birebir aynı sistemi topladım. Ya birebir dedim, parçalar birebir aynı değil. Farklı parçalarla bu kasada bir sistem topladık arkadaşımıza. O da 360 milim sıvı soğutma kullandı. Oldukça güzel bir kasa. Ama fotoğraflarda göründüğü kadar çok büyük bir kasa değil. Yani masada çok yer kaplamıyor. O yanını çok sevdim. Ve arkadaşlar yani bu kadar küçük bir kasanın ATX anakart desteklemesi müthiş bir şey. Bir de üstüne üstlük yani 360 sıvı soğutma desteği de var. Bu yandan bence çok çok yani şanslısınız. Eğer bu kasayı alacak olursanız. Ya bu kasayı hatta ben de almayı düşünüyorum. Yani çok şık duruyor şahsen. Güzel. Yani ürün olarak hoşuma gitti. Ürün malzeme kalitesi olarak da kaliteli ve hiç vidası yok. Her şeyi tak tak elinizle çıkartıp takabiliyorsunuz. Birbirine geçmeli yapmışlar. Bu kasayı o yüzden dolayı seviyorum. Malzeme kalitesi Bitfenix'in çok iyi. 7600 işlemcimiz var. 7600X olsa çok daha iyi olabilirdi ama bunlar ne böyle saçma sapan figürler getirmişler. 9600 var.
Bu arkadaşlar görmüş olduğunuz Assassin 120X isimli kule tipi fanı birebir de daha geçen gün yeğenime aldım ve oldukça güzel, oldukça serin çalışan bir ürün. Aynısının siyah fanlısı vardı. Biz siyah fanlısı almıştık Gaming Center'den. Çünkü siyah fanlı olan 750 liraydı. ARGB olan 1200 liraydı. Ben dedim 1200 lira vermeye gerek yok ya, sırf RGB için. 750 lira çok ucuza denk gelmişti. O yüzden de onu almıştık. Yani bu fan oldukça güzel. Anakart olarak herhangi bir yükseltmeye ihtiyacımız yok burada. Bence kesinlikle aynı RAM'in birebir aynısı RGB 100 lira farkla geçiyorsunuz. 150 lira para değil zaten. Bakıldığında benim naçizane fikrim Lexer, gene aynı Lexer'ın NM değilmiş pardon. NM 9790 modeline geçerseniz daha iyi olur. Çünkü 7000 MHz okuma, 6500 MHz yazma değeri veriyormuş bizlere. Şimdi bakıldığında bu tarz bir hazır sistemi 50 bin liraya yükselterekten, yani 45-46 bin liralık seviyedeki sistemleri 50 bin liraya yükselterek 50 bin liraya alabilirsiniz. Ama genelde totale bakıldığında ben hep 5060 Ti ve 9060 XT görüyorum. Bugün sizlere fiyat performansı çok fazla aşmadan, aynı zamanda 50 binlik bütçeyi çok fazla aşmadan RTX 5070'li bir sistem toplamaya çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyiz? Şimdi RTX 5070 ekran kartını filtrelediğimde, en ucuz fiyat dediğimde 30 bin liraya PNY'nin 3 fanlı ekran kartı var. Ya bu PNY'nin bu ekran kartı oldukça serin çalışan, oldukça güzel bir ekran kartı. PNY markasını bilmeyen arkadaşlar varsa, sadece Asus ve MSI'dan ibaret markaları zanneden arkadaşlara şöyle söyleyeyim. Quadro ekran kartı dediğimiz bir seri var ve Quadro ekran kartları şöyle söyleyeyim, oyun amaçlı üretilmeyen, sadece grafik tasarım ve CUDA çekirdeği çok yüksek olan ekran kartları. Yani bu bazılarınız görüyorsunuz ya, RTX 6000, RTX 8000 ekran kartları var. Bunlar oyun için değil, tamamıyla grafik işlemleri için üretilmiş olan ekran kartları ve bu tarz ekran kartlarının üretiminin birçoğunu PNY üstleniyor. PNY markası çok köklü bir firmadır. Dandik bir marka değildir. Ama ve lakin 300 lira 400 lira daha fark verip diyorsanız ki ben marka bir ürün alacağım, aynı ekran kartının 400 lira fark ödeyip Gigabyte modelini alabilirsiniz. Ama ben burada 400 lira 400 liradır deyip daha ucuz olduğu için PNY'yi tercih edeceğim. Sizler Gigabyte'ı tercih edebilirsiniz. Gigabyte de zaten oldukça iyi bir firma. Şimdi burada da arkadaşlar darboğaz yaptırmadan rahat bir şekilde bizlerin kullanımına sunulan ne var diye bakıldığında 7500F işlemcimiz var. 7500F işlemciyi 6000 lira piyasada bulabiliyoruz. Şimdi burada arkadaşlar bütçemiz yüksek olmadığı için dibinde dibini görmemiz gerektiği için arkadaşlar anakart olarak B serisi değil A serisi bir anakart kullanacağız. Tabii ki de çünkü A serisi anakartları biliyorsunuz dibinde dibin fiyatları veriyor. Ve Gigabyte'ın burada 3000 liralık bu anakartı oldukça güzel. Hatta ben size şöyle söyleyeyim. Gigabyte'ı Gigabyte yaparsanız sistem daha da uyumlu olabilir. Ve RTX 5070'te bence PNY yerine Gigabyte'ı seçin. Aynı şekilde anakartta da Gigabyte'ı seçin ki daha uyumlu çalışsın. Ben bu şekilde düşünüyorum. RAM olarak arkadaşlar burada 32 değil 16 GB DDR5 bir RAM koyacağım. İlerleyen zamanlarda aynı şekilde siz de bu RAM'in bir tane daha aynısından alaraktan RAM'inizi yükseltebilirsiniz 32 GB. Ha, paranız varsa 32 GB tabii ki de yapın. Çok çok daha iyi olur. Ama ben burada Petrit ve Viper Venom 6000 MHz CL30 modelini tercih edeceğim. Bakın arkadaşlar aynı RAM'in 32'sini de tercih edebilirsiniz diyecektim. Stok kalmamış. Ama dediğim gibi yani aynısını iki tane alırsanız anakartta zaten iki tane slot var. M2 SSD olarak kesinlikle minimum 1 TB M2 SSD kullanılmalı. Bu site beni dinliyor mu oğlum? Ne desem çıkıyor lan ürün direkt. Şimdi bakıldığında şimdi benim size şahsi fikrim birebir de benim kendi kullanmış olduğum ürün Kioxia'nın arkadaşlar bu M2 SSD'si. Bakın ben de kullanıyorum aynı ürün birebir. Ya oldukça güzel bir ürün. Ben seviyorum. Kaliteli bir ürün. Uzun ömürlü bir ürün. O yüzden dolayı bunu öneriyorum. PCI Express 4.0 olmasıyla birlikte 5000 MHz okuma, 3900 MHz'lik okuma yazma saat hızlarıyla bizlere iyi bir performans veriyor. Anakartımız zaten PCI Express 4.0 desteklediği için aynı zamanda M2 SSD'miz PCI Express 4.0 desteklediğinde oldukça iyi bir performans verecek bizlere. Şimdi ne kaldı? Kasa ve Power Supply kaldı. Kasa ve Power Supply'ı da hemen şuradan direkt kasa yazacağım. Ve 650 wattlık veya 750 wattlık bir kasa seçeceğim. Şöyle en düşük fiyat diyelim. Fiyatı düşürdük fakat çok da kalitesiz bir ürün almak istemiyorum. Yani zaten biliyorsunuz Corsair'i, anlatmama gerek yok. Bu kasasında da şimdi sizlere kasayı şöyle naçizane bir şekilde tanıtmam gerekirse üst kısımda 360 milimlik sıvı soğutma desteği var. Ön kısımda 360 milimlik sıvı soğutma desteği var. Önde 3 tane RGB, arkada bir tane egzoz fanı yok maalesef ki. Önde 3 tane Corsair'ın iCUE yazılımı ile birlikte anakartınız eğer ki RGB soketi destekliyorsa, ki içerisinde bildiğim kadarıyla soket desteklemese bile RGB kontrolcüsü geliyor kasanın. Bildiğim kadarıyla diyorum. Daha önce bu kasayı birebir de incelemedim. Fakat alanlarda birçoğu arkadaş da geldiğini söylemişlerdi forumlarda. Gene de bir inceleyin. Bakıldığında bu kasayı tercih ederseniz bu kasa oldukça güzel bir kasa. Şimdi soğutma babında zaten içerisinde 750 wattlık Corsair'ın power supply geleceği için de power supply konusunda bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Ben minimum arkadaşlar 120 milimlik bir kule tipi fanın kullanılmasından yanayım, öyle söyleyeyim. GPU kule tipi fan diyelim. Kule tipi fan GPU. Arat bakalım. 120 milim. Adam akıllı bir şey yok mu oğlum, bunlar ne?
Şu marka güzel. PC Colin markasıydı bildiğim kadarıyla o marka. Oğlum adam akıllı bir şey yok mu ya? Ha şu. Arkadaşlar isteyenler <clears throat> bu markanın okunuşunu bilmiyorum. Kusura bakmayın. İsteyenler bu modeli tercih edebilirler. Fiyat olarak çok güzel ama ben 4 tane bakır borusu olduğu için, çelik aynı şekilde bakır boruya sahip olduğu için, 2 tane de fana sahip olduğu için 120-120 yani 2 tane fan olduğu için ben bu fanı tercih edeceğim. Thermalright markasını çok çok seviyorum. Ki Thermalright biliyorsunuz arkadaşlar zaten şöyle bir muhabbeti var Thermalright'ın. Birebir Gaming GenTR distribütörü olarak satın alırsanız, yani bu ürünü birebir gidip Gaming GenTR'den satın alırsanız bir yıl içerisinde miydi, 2 yıl içerisinde mi, ürün bozulduğunda veya başına herhangi bir şey geldiğinde birebir değişim garantisi veriyorlardı diye biliyorum. Bu hala geçerli mi bilmiyorum ama bakın görmüş olduğunuz gibi Gaming GenTR bu markanın bildiğim kadarıyla yani distribütör markası. Yani Gaming GenTR zaten güvenilir bir firma. Ben olsam yani burada Akakçe'den almak yerine Gaming GenTR'nin kendi sitesinden satın alırdım. Daha güzel olurdu. Şimdi hesaplamaya geçtiğimizde arkadaşlar, şimdi şöyle ekranı ortadan ikiye böldüm. Hesaplamamıza geçtiğimizde 2700 TL diyorum. NVMe M.2 SSD'me verdim. 29.200 TL'de buradan ekran kartıma verdim. Ve arkadaşlar 6000 TL işlemcime verdim. Ondan sonra 3200 TL anakartıma verdim. 2400 RAM'e verdim. Ondan sonra 4700 TL'de kasaya verdim. Ve 1100 TL'de kule tipi fana verdiğimde 49.300 Türk Lirası çıkıyor. Yani görmüş olduğunuz gibi ben daha ne yapayım size? Hani kalkıp da bence hazır sistem almak şu anda mantıklı değil. Çünkü 50.000 liraya, yani 50.000 lira ödüyorum ya ben 49.000 lirayla 45.000 lirayla 50.000 lira arasında filtrelediğimde arkadaşlar bana 5060 Ti çıkartıyor. Yani 5060 Ti ne abi? 8 GB modeli 45.000 liradan satılıyor ya. İçerisinde i5 14600K var. 14600K'dan çok daha iyi bir işlemci kullandım. Çok daha iyi bir M.2 SSD ve çok daha iyi bir RAM kullandım. Bakıldığında bence mantıklı değil. Hatta ben size şu şekilde söyleyeyim. Yani ben bugün bir sistem toplayacak olsaydım ve 50.000 TL bütçem olsaydı ben giderdim abi. Çok net bir şekilde söylüyorum. Yükseltmekle falan uğraşmazdım. Zaten burada bütçem az bir şey artmış abi. Giderdim 2400 TL daha verir. Bir tane daha RAM alırdım. 51.700 Türk Lirasına denk gelmiş olurdu. Ve 49.300 TL'ye bugün günümüzde zaten Adam akıllı, gerçekten eli yüzü düzgün. Yani bir sistem yok. Yani bakıldığı zaman burada ben 3 fanlı bir 5070 ekran kartı kullandım. Yani DLSS 4.0 teknolojisine sahip, daha ne olsun? Anlatabiliyor muyum? Yani toplamak istediğinizde gerçekten arkadaşlar zaten tek tek topladığınızda iyi sistemler ortaya çıkıyor. Bakın burada mesela yapılan saçmalığı söyleyeyim ben. Ya burada mesela 9700X kullanmak ne kadar mantıklı? Sen bir kere de ekran kartını düşük kullanmışsın. Ekran kartı ve işlemci dengesini iyi tutturmak lazım. Bakıldığında zaten bu işlemciyi bu kule tipi fanla zaten soğutamayacaksın. Yani 75-80 derecelerde gezecek. Yani çok saçma. Bence çok saçma. Ben olsam böyle bir sistem toplayacağıma bu şekilde bir sistem toplardım. Yani böyle bir sistem satın alır geçerdim. Yani bakıldığında arkadaşlar montaj yapmaktan korkmayın. Gerçekten diyorum, benim en çok yani böyle en çok duyduğum şey şu arkadaşlar. Abi sistemi ben tek tek toplamak istemiyorum çünkü montaj yapmasını bilmiyorum. Arkadaşım maksimum vereceğin 2000 lira 3000 lira para veya bir bilgi, yani gerçekten güvenilir bir bilgisayarcı 2000 lira 3000 lira para vereceksin ve montaj yaptıracaksın.
Hepinize merhaba.
Yani bu da sonuç itibariyle almış olduğun hizmetin karşılığında ödemiş olduğun bedel. Yani ver, ver bir şey olmaz, anladın mı? Veya gerçekten bu kadar korkulacak bir şey değil bilgisayar toplamak. Yani sen de toplayabilirsin, deneyebilirsin ama deneyiminiz yoksa AMD sistemlerde özellikle AMD işlemcilerde biliyorsunuz anakarttaki soketi yamultursanız anakartın amına koyarsınız. O yüzden dolayı bilmiyorsanız yapmayın ama bilgisayar toplamayı öğrenin. Yani gerçekten bilgisayar toplamayı öğrenin. Ben de zamanında arkadaşlar anamın karnında öğrenmedim. Bilgisayar toplamayı Abdullah abi izleyerek, PC hocası izleyerek öğrendim. Teknopat izleyerek öğrendim. Yani videolardan göre göre o anakartın üstüne işlemciyi takarken böyle zamanda elim ayağım titriyordu. Şu anda Lego birleştirmek gibi benim için. Tık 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 takıyorum, geçiyorum. Yani bakıldığında arkadaşlar bilgisayar toplamayı bence bu bir meslek olmasa bile, hani mesleğiniz olmasa bile bence öğrenin. Çünkü her konuda illa yarın bir gün bilgisayar toplayacaksınız. Her yerde bilgisayara ihtiyacımız oluyor. Bence bilgisayar toplamayı öğrenin. Bilgisayar toplamak çok güzel bir şey ve bu şekilde firmalara da paranızı kaptırmayın arkadaşlar. Yani bakıldığı zaman bence hiç mantıklı değil. Mesela şimdi şunu şöyle söylemek istiyorum. Ben burada Gaming Enter'i kötüleme amacıyla bir şey söylemiyorum. Aynı şekilde ince hesapta da fiyatlar böyle. Yani 40-45 bin lira ve 50 bin lira arasındaki sistemlerde hep gördüğüm bu arkadaşlar. Ya bak mesela burada 5070 ekran kartı kullanılmış ama ve lakin içerisinde i5 14. nesil işlemci var. i5 14. nesil işlemci de bakıldığında iyi bir işlemci değil. Yani bak ben bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
Eğri oturalım doğru konuşalım. Benim şu an bir bilgisayar firmam olsaydı, mesela İnce Hesap'ın sahibi ben olsaydım, size yemin ediyorum Intel işlemci satmazdım. Bak yemin ederim Intel işlemci satmazdım. Ciddi söylüyorum. Yani verdiği performans zaten rezalet. Ödemiş olduğun paranın karşılığında almış olduğun performans zaten rezalet. Bu rezaleti bir kenara bıraktım. Zaten Intel bu dönemde görmüş olduğunuz gibi sıçtı sıvadı batırdı. İşlemcileri yanıyor. Yani işlemciler yanıyor dediğim Ryzen 9 ve Ryzen 7 serisi, pardon Ryzen değil, çok özür dilerim. i9 13. nesil ve i7 13. nesilden sonrası, yani 14. ve 13. nesil işlemcilerin birçoğu yandı arkadaşlar. Ve bakıldığında, çok pardon bu arada yanlış söyledim, i5 ve i3 serisi yanmıyor. Evet bakıldığı zaman, çünkü bunlar çok fazla güç tüketen işlemciler değil. Ama özellikle K ve KS, hatta KF serisi biliyorsunuz çok yüksek güç tüketiminden dolayı birçoğu işlemci yandı arkadaşlar. Bakıldığında bence Intel almak mantıklı değil. Çünkü yani zaten oyun performansına bakıldığında da, yani şimdi güncel olması amacıyla söylüyorum. 5070 ekran kartı. Bu arada bu arkadaşımızın kanalına abone olabilirsiniz. İnşallah bize telif atmaz. 1080p'de bakıldığında mesela Counter Strike'da şöyle bir stres testi yapmış. Ve bakın arkadaşlar aradaki farka bakar mısınız? 1080p'de i5 14. nesil ve Ryzen 5 7500F'in arasındaki FPS farkı %23. Yani boru değil ya, %23'lük bir fark var. Nereden baksanız arada arkadaşlar 120 FPS var ya. Yuh yani. Ve bunun bir de tabii ki de 2K testi de var ve 2K'da bakıldığında şöyle göstereyim. Birazcık ileri sarıyorum ve aynı şekilde nereden baksanız %17'lik, yani 100 FPS'lik bir sınır. Şaka gibi ya. Yani i5 gerçekten diyorum i serisi işlemcileri bitmiş abi. Böyle bir saçmalık yok ya. 4K'ya aldığımızda bir de 5070 ile 4K'da test ediyor. Yani 4K'da tabii ki de birazcık aynı FPS'leri vermiş. Hatta birebir aynı FPS'leri vermiş ama şunu da unutmayın arkadaşlar. Yani bu tarz FPS oyunları tam anlamıyla 4K'ya ve 2K'ya uygun oyunlar değil. Bence CSGO gibi, Valorant gibi oyunların kesinlikle ve kesinlikle FPS ölçümü konusunda doğru olduğunu düşünmüyorum. Mesela Cyberpunk'a geldiğimizde arkadaşlar 2K bakıldığında 2K'da verdiği FPS'e bakın mesela, görüyor musunuz? i5'te Ryzen 5'te aynı FPS'leri veriyor. Ama burada yani gerçekten ön megabaytı kullanan, ön belleği kullanan oyunlarda aradaki FPS farkını görüyorsunuz. Ama Cyberpunk gibi böyle büyük ağır oyunlarda 1080p'de de olsa 2K'da da olsa da neredeyse birebir aynı FPS'leri veriyor. %3'lük bak Cyberpunk Intel'de daha iyiymiş mesela.
Ondan sonra mesela The Last of Us Part 1 mi bu? Part 2. Mesela bakıldığı zaman aradaki FPS farkı neredeyse yok denebilecek kadar az Intel'de ve AMD'de. Birinde 7 FPS alırken birinde 2 FPS alıyor. Yani 142, 107, 147 öyle söyleyeyim. Mesela Marvel Spider-Man 2'ye geldiğimizde bakıldığında kaç FPS alıyormuş? 2K'da arkadaşlar. Aradaki FPS %2. 2 FPS var. Yani ben olsam, yani 2 FPS 2 FPS'de ben olsam şahsen Intel işlemci almazdım ya. God of War'da mesela %8'lik bir fark var arkadaşlar. %8 az değil bence. 20 FPS mi var arada? Hani nereden baksan 15-20 FPS fark var. Güzel. Yani bence 5070 ekran kartı ve Ryzen 5 7500F uyumu müthiş. Ben olsam şu anda bir sistem alacak olsam, yani kendi adıma konuşuyorum, bir bilgisayar toplayacak olsam Ryzen 5 7500F işlemciyi tercih ederdim ve RTX 5070 ekran kartını tercih edip iyi bir soğutma ile birlikte, hatta sıvı soğutma bile tercih edebilir. İyi bir 360 mm sıvı soğutma ile birlikte veya 240 mm sıvı soğutma ile birlikte Ryzen 5 7500F'imi soğutur. İyi bir soğutma ile birlikte oyun keyfimin tadına bakardım. Yani bakıldığında gerçekten piyasada 50 bin liraya çok güzel sistemler toplanabiliyor ama hazır sistemler bok gibi. Açık konuşuyorum, bok gibi. Yani ben burada eleştiri yapıyorum. Seversiniz, sevmezsiniz size kalmış. Beğenip beğenmemek size kalmış. Kendinize dikkat edin. Bir ayın ardından geri dönüş müthiş oldu bence. Hadi görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Sizleri seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.